Ya kankalar niye hiç kimse buraya gelmiyor ya? Ya beni niye tek başına bıraktınız? Gelsenize buraya. Bak herkes oraya girmiş. Ben burada tek başıma kaldım. Süpermarket haritasını seçtim ya. Ama bari bir kişi gelse ya. Arkadaşlar hiç kimse gelmedi herhalde. Bakalım ilk de imposter olacak mıyız? Skill modu seçtim. Klasik modu sevmiyorum. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar saklambaç oyunundayız. İki kişi ya da bir kişi imposter oluyor arkadaşlar. Bakın iki kişi olmuş. Arkadaşlar bir tane pembe olmuş, bir tane siyah olmuş. Biz bunlardan saklanacağız ve özel güçler geldiğinde oha. O ne lan? Arkadaşlar görünmezlik özelliği çıktı. Görünmezlik özelliği ne yapacağız? Tamam buldum. Bu arada videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Başladık. Aha imposter burada, bunlara dalga mı geçsem? Neyse yoksa çarpılacağız. Şöyle hemen hızlıca gidelim. Arkadaşlar bu arada 619 puan var da bunlar beni yakalamasın. Önemli olan bence en iyi taktik köşelere saklanmak ya. Aha. Çok güzel bir yere saklandım. Kesin burada beni hiç kimse bulamaz. İmpostor Allah. Ne ara bir kişi öldürdünüz. Daha oyun başlar başlamaz kırmızı öldürdüler. Ben kimse gelmiyor. Arkadaşlar burada böyle görevler var. Görevleri yaptıkça size puan geliyor ve hepsini yaptıktan sonra oyununu kazanıyorsunuz ya da yukarıda süre bekleyeceksiniz. Abi bu arada yukarıda round 107 diyor ve bir kişi daha gitti. Abi bu pembe var ya, pro çıktı söyleyeyim size. Aa impostorlar orada arkadaşlar. Şu anda bir tam altındadır. Arkadaşlar herhalde ben öleceğim ya. Ben buradan orada bir kişi var. Şöyle altınlarımızı toplayalım. Hadi hadi. Arkadaşlar çok Allah. Gördün mü beni? Hadi diyorum gördü. Kaç kaç. Buraya gelecek. Görünmez özellik.
Gelmiş ya bu. Sen nasıl beni gördün? Arkadaşlar sanırım yakalandık. 6 kişi kalmış ya ama ilk tane yani. Aha adam burada. Aha adam onu da öldürecek. Kaç oğlum kaç. Allah bak cesetini de yatmış. Adamın kafasını koparmışsın. Ne yapmışsın tövbe tövbe. Arkadaşlar burada şöyle bir saçma şey var. Görevleri yapınca hayalet olarak altın gelmiyor hiç. Öyle bir şey var. Bari 3 tane altın gelse ya. Bir tane hayalet olmadan da keşke şey yapsaydık. Yani yanlış söylemem ama siz anlamışsınızdır. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Şu görevi yapalım bir test olarak belki. Bakın şimdi. Hadi ya inşallah park gelin. Bak köşede total falan yazıyor. Takas falan. Ben yaptım. Ana para geliyormuş ya. Arkadaşlar herhalde ben yanlış anlamışım. Hayalet olarak para kazanıyoruz. Neyse ya arkadaşlar ben video durduracağım. Çünkü bunlar var ya 3 kişi kalmış. Abi 2 kişi imposter. Ben imposter olsaydım herkesi yakalardım. Ha 2 kişi kaldı ha. Oha birisi daha yukarı saklamış. Sen nasıl çıktı orada, geliyor. Böyle gizli yerlere saklanırsınız daha iyi olur. Görevli yapmanıza o kadar da gerek yok. Çünkü görevler çok uzun. Yani bir kere yaptıktan sonra gene yapmanız lazım. Sen ne yapıyorsun burada? Çıkamadın. Dur geleceğim. Sen nasıl çıktın lan? Arkadaşlar bence ben video durduracağım. Bu 2 saat bitmez. Hey yo hey yo arkadaşlar yukarıda zıplıyorum baksanıza. Sen beni görmüyor musun? Allah pembiş geliyor vallahi. Aha geldi. Aha adam öldürüyor. Aha adam ölecek. Aha adam kaçtı. Abi adamın puyu çıktı lan. Görüyor musun? Bak öldürecek ha adamı. Ana yazık olacak adam. Aha lan kaçmaya başlayacak. Abi helal olsun. Burada nasıl hızlı koşuyorsun sen? Neredesin? Abi adam ışınlayıcı mı kullanıyor? Arkadaşlar oyunda şöyle bir şey var. Son 50 saniye kala ya da 60 saniye kala hem imposter yeri gözüküyor hem de kalan oyuncuların yerleri gösteriliyor. Baksanıza mesela hemen kalmış şu kadar saniyesi bak, mesela birisi şuraya saklanmış, imposter burada, şurada da bir tane var. Oyuncu hemen onun yanında öyle bir şey var. O da böyle bir şey var çünkü sonra yakalamasınlar diye biz hızlıca bence oyuna başlamadan önce bizi hemen öldürdüler ya.
1 ve 0. Arkadaş oyuncular 50 puan kazandı. Tabii biz de kazandık. Güzel. Bak ben seçtim, niye gelmiyor? Allah, bir sürü para kazanmışız. Rengimi değiştireceğim. Şöyle neler varmış. Bak ben bu rengi severim. Bunu aldım ben. 5 altın çok ucuz. O yakıştı ha. Arkadaşlar bence burası daha iyiydi. Bence burası kötü müydü? Herkes oraya gidiyor. Ben de gidiyorum. O bu oyun sonu. Oğlum niye onu sevmiyorsunuz? Gidiyorsun en dandiği ya. Allah gidemedim oraya, ben oynayacağım. Skill skill skill. Hadi klasik. Klasiği seçin ben. Herkes klasiğe gelsin. Allah sizin kahretmesin ya. Imposter kim? Var roket gibi bir şey çıktı. Ona mı? Ana bu muydu sürpriz? Arkadaşlar alttaki özel gücü pek anlayamadım ben. Burada zıp zıp yok arkadaşlar. Eşyalar da büyük değil, küçüktü. Vay çok güzel bize bir yer buldum var. Kesin diyecek hiç kimse yakalamayacağı bir yer. Beyler gelin. Ana bunlar beni tanımaz ya. O ne? Oo efsanevi taktik. Yukarı çıkıyorsunuz. İyi iyi. Ama lan ışıklar kim söndürdü? Işıklar şuradan açsanıza. Işıklar nereden açıyoruz? 10 saniye sonra açılacak mı? E biz böyle oynayamayız. Eyo. Kimse var mı? Allah impostor'a geliyor. Aa, geldi. Yani hepimiz buradayız ya. Hiç çıkamayız. Allah geldi. Allah geldi. Billahi geldi. Allah. Işıklar açıldı mı? Açıldı mı? Oh. Oh be şöyle. Oğlum, ay burayı hiç kimse bulamaz ya. Imposter gelirse var, kaçma yöntemimiz var. Aa birisi şurada. Aha. Allah. Adam öldürdü şurada. Adamın cesedi orada. Niye herkes gidiyor? Niye herkes gitti? Bir kişi daha gitti. Merhaba. Kankalar bir şey soracağım. Bu ışıklar kim kapatıyor, elektrikler? Kesin mi? Sanki bir impost oynamıyor. Gray oynamıyor sanki. Çünkü hiç öldürmedi o. Hep diğer impost öldürdü.
Bu imposter çok iyi oynuyor. <gasps> Oyuncuların yeri tespit edildi. Ne, nasıl tespit edildi? Benim bile mi? Allah burada. Hayır gelme. Hayır hayır. Abi. Oo kaçtım. Oh, Allah. Sen kurtardın beni. Arkadaşlar kaçtım. Muhteşem bir bu bir like hak eder. Harbiden ya. Abi bu nasıl bir şey? Aa da şu sesi duyulmamam lazım benim. Tırsıyorum ya. Şuradan bir bakayım. 6 kişi kaldı ve 6 kişinin arasında benim. O yukarıda yakışıklı görünüyorum ha. Ama 6 kişi kaldı ya. Impostorla birlikte 8. Ana dur, burada şey var, bir şey var arkadaşlar şu. Şu merak ettim. Işıkları mı kapatıyor bu? Ana ışıkları ben kapattım. Işıkları kapattım şu anda. İyi yaptım ya. Yoksa ışıklar sadece burada. Ana. Ana impostor burada. Kaç kaç. Impostor buraya geliyor. <gasps> Sıkıştırdılar beni. Abi bir şuradan bir buradan geldi baksana. Ya arkadaşlar ya ben size oyun oynamıyorum ya. Abi ama hile ya. O benim sesimi duymuşlar. Arkadaşlar bak buraya basınca benim sesimi duyuyorlarmış. Ben bunu bilseydim yapmazdım ki. Yapayım mı yine ben? Aa yapabiliyorum. Işıklar söndü. Ana diyor, ne diyor? Hayalet olur olarak ışıklar kapalı. Abi herkes ölüyor artık, son bir kişi kalmış. Hadi görevli hepsini sen yaparsın be. Hadi. Şu köşe doldu. Hadi kazan. Hadi. Oradasın. Ölme. Helal. Kaç. Hadi hadi hadi. Kaçırdı mı? Kaçtı mı? Kaçtı deyin. Kaçtı deyin. Kaçtı mı? Ay kaçamamış. Dur.
Kaybettiğimiz için bize az para verecek. Al işte. Oğlum keşke ışıklar kapanmasaydı, bizi duydular. Gelin şu köşeye gideceğim, ben ağlıyorum. Arkadaşlar laboratuvar mı? Bu spicy falan diyor ama neyse onu seçtikleri yere gidelim. Bunu mu seçsek? Gelin kankalar, ben biliyorum ya. Burası var ya çok iyi. Neydi fast food? Yok ya. Arkadaşlar bence ne yapak burada, buraya gidelim, video uzun sürecek herhalde. Hadi bakalım imposter kim olacak? Skin mode geldi yine. Magenta ve Dark Blue imposter. Ay hep hayalet özelliği geldi ha. Diye ruhsun. Keşke hızlı koşma alabilsem. Hadi size artık like atın yani. Arkadaşlar bir kere kazanalım ya. Hiç kazanamadık ha. Bir beni öldür mesela kazanacağım. Ama işte. Gel kanka, ben efsane bir yer buluyorum. Arkadaşlar burası iyi mi? Ya burası bence çok açıkta ama. Buraya gelirse özel gücümü kullanırım. Ama çok kısa süre ya, o kötü olmuş. Ay impostor geldi. Allah! Ne ara oradan öldürdün sen? Arkadaş, ana sadece o impostormuş, tamam. Kolay o zaman. Şu anda buradan çok uzakta herhalde. Öyle diyorum, inşallah öyle de impostorun yetesi oluyor. Bir kişi özel gücünü kullanınca herkese geliyor özel. Allah. Ay yazık oldu adama. Adam radarı açtı, şu anda bizi gördü. Bana mı geliyor? Ha, gidiyor. Gidiyor gidiyor. Arkadaşlar şu anda beni görmüyor. Yanında bir kişi var. Onun yüzünden gidebilirim. O gelince çünkü radarı açıp beni de görebiliyor. Allah'ım ben buradan gideyim mi? Sıkıcı oldu sanki. Geliyor mu? Bak geliyorsa sen Allah. Tam yanında gel, koru beni ha. Bak şimdi. Bak sen arkana git, tamam mı? Ben bıçağı tutacağım. Arkana sen sırtı bıçağı, tamam anladın mı işte? Adam radarı açtı. Imposter burada mı? Oh kazandık be. Arkadaşlar sonunda kazandık. Ben yani artık ne diyeyim. Çok iyi oldu. Son bir tane oynayak mı ya? Belki impostor oluyor. Impostor olmadı size göstereceğim arkadaşlar birazdan da. Herkes bir şey seçiyor şu anda. Ben bunu seçiyorum. Kindo.
Gelin gelin buraya. Allah'ım. Herkes oraya gidiyor. Tam burası da iyi. Ben burası kazanacaktım. Kazanamadım maalesef. Herkes buraya geliyor. Var size. Arkadaşlar nasıl bir şey olacak çok meraklıyım. Hadi hadi. Allah'ım imposter. Aa, ilk önce mod. Sıkıldıysa nasıl ki? Yani özel güçlü arkadaşlar. Özel güçsüz olmuyor ya. Çok sıkıcı oluyor. Yok gene impostor olamadık. Aa, burada iki tane özel güç seçiyoruz. Yok bir taneymiş. Hulk'tan Rooney'i tek seçebiliyorum zaten. Robux'lu ya da ana ben elmas alabiliyorum aslında. Benim 50 tane elmasım vardı ilk başta. Ne oldu? Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar şu an anlayamadım da. Ben impostor muyum? Dur bakacağız artık. Arkadaşlar az önce impostormuşuz, haberimiz yok. İmpostormuşuz ya biz. Arkadaşlar impostor olmadı hızlıca size göstereceğim. Impostor olmadı bakın. Bakın şimdi. Bu adam burada durmuş. Ana adam kaçırdı. Bak mesela ben adamı öldürdüm. İyi oldu mu? İyi oldu. Gelin. Ben daha bir sürü kişi biliyorum. Ama bunları niye öldürmüyorsunuz? Bunları öldür, tamam mı? Aferin. Bak çalışacaksın. Arkadaşlar şöyle bir göz atalım. Hiç kimse yok ortalıkta. Birisi ışığı kapatıp açıyor. Arkadaşlar buralarda bir yerlerde olması lazım. Bir gezelim. Onlar bizi görüyor karanlıktan, biz onları göremiyoruz şu anda. Kesin burada birisi ışığı kesti Allah'ım ya. Işıkları kim kesti? Hah, ışıkları açtım. Bak kesmeyin ha. Aha orada.
Adamı vuramadım. Bakın arkadaşlar, hepsi orada. Ne yapıyorsunuz siz burada? Abi ben niye bu kadar yavaş koşuyorum? Vurdun mu? Vuramamışım. Seni de öldürdüm. Arkadaşlar bak bak, ikisi de oraya gitmiş ha. Bak şimdi ben sizi görmedim ya. Zaten iki kişi kalmıştı da. Aa bak hemen kaçıyorlar. Kullanmam lazım bunu. Yanlış yerde kullandım. Geçmiş olsun. Arkadaşlar tespit edildiler. Ben şimdi sizi nasıl yakalayayım? Aa merdiven var. Çabuk olmam lazım. Saniye bitiyor. Allah. Kullanılmıyor özel güç. Öleceğiz. Ya takıldım takıldım. Kaçtılar. Bir kişi buraya gelse. Adamlar kaçtı. Bizim impostor diye hiçbir işe yaramadığı için arkadaşlar video bitiriyor. Like, abone olmayı unutmayın. Elde bittik. Aynen. Yani impostor olarak kazansaydık iyi olacaktı. Maalesef kazanamadık ve bitti. Yok dedik ve bir video bitiriyoruz arkadaşlar. Beğenirseniz devamını çekmeye çalışacağım. Eğer beğenirseniz devamını çekmeye çalışacağım. Köşede bitirdim. Giriş. Ne yapıyorum? Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.